Rüyada başörtüsü görmek çevresinin hayırlı ve iyi kişilerle dolacağına, iş arkadaşlarının kendisi için büyük bir şans olduğunun bilincinde olarak hareket edeceğine, başarının ve mutluluğun geleceğine, çok büyük bir mutluluk yaşanacağına, eşler arasındaki tartışmaların yakın bir zaman içinde sona ereceğine, işlerindeki verimin, bereketin ve karın artacağına, kişinin eline daha fazla gelir geçeceğine, mutluluk verici olaylar yaşayacağına alamet etmektedir. Rüyada başörtüsü görmek yaşanan kötü anıların silineceğine, keyiflerinin yerinde olacağına, çevresinin hayırlı ve iyi kişilerle dolacağına, gönlünün feraha ereceğine, istediği bir mevkiye terfi ettirileceğine, sevilen kişi ile çok hayırlı bir karar alınacağına alamet etmektedir. Rüya yorumcularına göre iş konusunda her zaman kısmetli olunacağına, yardıma muhtaç insanlara yardım edeceğine ve kişiliği ve dürüstlüğü ile insanlar tarafından el üstünde tutulan biri olacağına, iş arkadaşlarının kendisi için büyük bir şans olduğunun bilincinde olarak hareket edeceğine, iş hayatında ve aile hayatında çok güzel ve iyi atılımlar yapılacağına, tüm sıkıntıların arasında rahat bir nefes aldıracak bir haber alınacağına, bir işle birlikte hayatında çok büyük zenginliğe kavuşacağı bir döneme gireceğine delalettir. Rüyada başörtüsü görmek dünya hayatına dair hayal kurulan her şeye en güzeliyle kavuşulacağına, başarının ve mutluluğun geleceğine, daha dikkat çeken ve iş konusunda tercih edilen bir kişi olunacağına, müsibetlerin ve kötülüklerin aileden uzak tutulacağına, geçim derdinden, borçlarından dolayısıyla da çektiği tüm çileden kurtulacağına, ailesi ve kendini seven kişiler sayesinde moral bulacağına rivayet etmektedir. Rüya Yorumları Ansiklopedisine göre bazı sebeplerden ötürü mutsuz olan bir kişinin yüzünün güldürüleceğine, sorunlarının kısa sürede ortadan kalkacağına, ferah düzeyinin artacağına, çok büyük bir mutluluk yaşanacağına, eşler arasındaki tartışmaların yakın bir zaman içinde sona ereceğine, kısa bir süre sonra bir evlat sahibi olunacağına, aile içinde aradığı huzuru yakalayacağına alamettir. Rüyada başörtüsü görmek günden güne işlerinin daha iyi bir hale geleceğine, aile içinde gerek maddi gerekse manevi olarak hiçbir eksiğinin olmayacağına, işindeki verimini yükselteceğine, kısmet bolluğu yaşanacağına, işlerindeki verimin, bereketin ve karın artacağına, kişinin eline daha fazla gelir geçeceğine, işinin gücünün rast gideceğine alamet ettiğine inanılır. Rüya yorumlarına göre daha kıymet bilir bir kişi olup hayatını doğru dürüst bir şekilde yaşaması gerektiğine ve ancak o zaman çok mutlu olacağına, sevdiği kişiler ile çok daha iyi zamanlar geçireceğine, mutluluk verici olaylar yaşayacağına, uzak bir yerden gelecek güzel bir iş teklifinin kabul edileceğine, hanesine bolluk ve bereket dolacağına, sorunların ve sıkıntıların daha fazla büyümesine engel olacağına işarettir.